Alo kızım Nergiz. Aman kızım yapma, sakın perhiz. Sana hakiki anzer balı aldım. Bıldırcın yumurtaların da hazır. Senden ÖSS sınavında birincilik bekliyorum. Benden başka bir isteğin var mı kızım? Kırmızı renkli Ferrari SF90 Stadelli mi istiyorsun? Kızım sana bütün arabalarım, malım, mülküm feda olsun. Yalnız bir şartım var. Birinciliği kimseye kaptırmayacaksın. Bak ben baban bütün girdiğim yarışmalarda birinciyim. İkinciler unutulur, birinciler asla. Haydi kızım göster kendini. Ne bileyim ben senin cama geldiğini, candan sevdiğini. Göster kendini. Babanın oğlu olduğunu, babanın kızı olduğunu göster.